Evet dostlar, 11 Nisan 2025 saat 16 arkadaşlar, hemen küsuratına bakalım. 16.54'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. İki tane hissede ciddi anlamda arkadaşlar hisse satışı söz konusu olacak gibi gözüküyor. Satmak için başvuruda olmuşlar gözüküyor. Bir tanesi bunlardan, hemen bakacağız. Hatta şu anda arkadaşlar artı kapatmış, yani hisselerin bir tanesi, onu kontrol ediyorum da. Evet, bir tane, ikisi de artı kapatmış arkadaşlar. Değişik şekilde. Birisini anlayabilirim de diğeri niye kapattı hep beraber göreceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar, Ekos Teknoloji Elektrik AŞ'den Tarık Can Akbaş Ekos'un 8 milyon 400 bin adet hissesini borsada satışa konu etmek amacıyla Merkez Kayıt Kuruluşu'na başvuruda bulunmuş arkadaşlar. Bakın 8 milyon 400 bin adet hisse. Bir de Gültekin Okay Salgar'la Sinan Salgar toplamda yaklaşık 12 milyon küsür arkadaşlar. 12 milyon 600 12 milyon 700 bin adet civarında ne yapacak arkadaşlar? Satış söz konusu olacak gibi gözüküyor. Şimdi burada gördüğümüz kadarıyla evet kurumsal yatırımcıya satılacakmış gibi bir görüntü var arkadaşlar. Tabi bunun açıklamasını kendileri yaptığını bilmiyorum ama kimin hissesini satacaklar bunlar da Mercan Kimya ve Sanayi'nin arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah arkadaşlar olumlu bir şekilde değerlendirilir. Yukarı doğru çıkar ki bugün anladığım kadarıyla Mercan %5.24 artıyla kapattı arkadaşlar. Hemen arkasından Ekos'a baktığımız zaman da Ekos'ta şöyle kontrol edelim hemen. Ekos'ta arkadaşlar %0.38 eksiyle kapattı ama haber gelmeden önce baktığımız zaman daha da aşağı eksi 3 eksi 2'lerde arkadaşlar gezinen bir hisse haber geldikten sonra toparlanmış gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.